Hadi ver abi.
Gözünde canlandır. Fenerbahçe'de olası seçim oldu.
Tamam.
Tamam mı? Hakan Bilal Kutalp aday değil mi şu anda?
Tamam.
Alex sağında. Solunda Anelka. Onun bir yanında Appiah. Onun bir yanında Pierre Van Hooijdonk. Onun bir yanında Nobre. Onun bir yanında Lugano.
Kongrede mi yanında bunlar?
Geldi geldi yemek verdi.
Ha, tamam.
Bunları koydu Hakan Bilal Kutalp. Yanına koydu. Aziz Başkan da geldi. Nerede kalmıştık Hakan dedi. Şu yedi yılda bana benzer isim sayabilir misin?
Oyuncu olarak mı?
Evet.
Ali Koç döneminde ya yıldız transfer dersen herhalde bir tek Mesut var yıldız olarak. Oynamadığı hiçbir şey de yani isimdir yani Mesut Özil'dir.
Sayayım ben de.
Fred belki sayılabilir ama hiçbiri Anelka değildir yani kariyer olarak. Yani Mesut öyledir de
Bak Fred'le Fred'le Appiah yan yana gelsin. Fred imza ister.
yani Appiah'ta bir Juventus vardı. Doğru yani o da benzer ölçektir.
Bak Juventus değil bak oyuncu oyuncu kalitesi.
Kaliteden bahsediyorsan o ayrı, ha, o ayrı bir şey.
Ha, oyuncu kalitesi.
Ya Appiah bence Fenerbahçe tarihindedir yani.
Anladın mı? Yani oyuncu kalitesi. Şimdi bunlar bak bunlar ben ben şuna şey yapıyorum. Bizim gibi insanlara kızmasınlar. Biz Fenerbahçe'nin iyiliği için konuşuyoruz. Biz Fenerbahçe'nin iyiliği için isyan ediyoruz. Fenerbahçe şurada şu Galatasaray son üç yılın şampiyonuysa ben tabii ki agresif olacağım. Tabii ki Burak artık yeter diyecek.
Orada şu da önemli abi.
Anladın mı?
Genç kardeşlerimiz çoğu zaman ben şimdi onlara daha çok hitap ettiğim için şunu görüyorum.
Hı.
Şeyi anlayamıyorlar.
He.
Abi sizin izlediğiniz Fenerbahçe ile bizim hatırladığımız Fenerbahçe aynı değil.
He.
Yani ben bu takımda forvet olarak Van Hooijdonk'u gördükten sonra En-Nesyri'nin yirmi beş milyon etmeyeceğini anlayabiliyorum.
Hı.
Genç kardeşlerimiz bunu fark etmiyorlar. Bize diyorlar ki işte tamam da futbol o zamanki gibi değil. Ya o zamanki gibi değil ama bak adam Osimhen'i indirdi.
He.
Sen indirmedin. Mesela az önce sana yarım kaldı. O, o buraya bağlayayım onu.
Hı.
Galatasaray'ın kadrosuyla Fenerbahçe'nin kadrosunu kıyasladık.
Hı.
Bir mevki, yo bir mevkide bile değil. Bütün mevkilerde Galatasaray dedin sen. Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru mu abi?
Evet.